Oldum. <laughs>
Dikkatli ol emi.
Merak etme sen. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Al. Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Kim bu Ayşe?
Ne Ayşe'si be?
Ayrıl da gel dediğin Ayşe!
Ah! Yapma.
Puh, Allah cezanı versin emi!
Of!
Bir de evli ha! Kadını ayırıp sen mi alacaksın? Allah cezanı versin!
Oh! Kim evli be?
Kim olacak? Allah'ın cezası Ayşe diye sayıkladığın karı. Ayrıl da gel dediğin karı.
Ha, o Ayşe mi? Ya o kadın değil. Beygir.
Ayol sen beni deli mi etmek istiyorsun herif?
Vallahi at Ayşe o. Dün yarışlara gittim. Ayşe diye bir at koşuyordu. Herkes öyle bağırıyordu. Ayrıl gel, ayrıl gel.
Allah senin cezanı versin emi!
Önemli bir şey eksik de ondan. Göreceksiniz. Hepsi tutacak.
Neymiş o eksik?
Hakiki minibüs getirin.
Ne? Hakiki minibüs mü getireceğiz? Yahu sen aklını mı kaçırdın?
O zaman bu iş yatar. Şakadan minibüs olur mu? Ya hakikisi ya da bana eyvallah.
Dur, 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 dur.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Acele edelim Topkapı. Hemen gidiyor, hemen gidiyor.
Dalın.
Hadi Topkapı.
Başla bakayım. Sen de kaseti koy.
Geri kalma oğlum hadi.
Oyma Pınar hala önde. Onun arkasında Bodrum, Bahadır ve Saffet şu anda beraber gidiyor.
Ayrıl da gel oğlum hadi Oyma Pınar hadi yakma beni.
Onların arkasında Erbatur ve Arslan Bey var. Yarış büyük bir mücadele sürüyor sayın yarışseverler.
Bütün servetim ayaklarında.
Oyma Pınar hala başta.
Hadi oğlum.
Bodrum, onun arkasında Saffet, Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey.
Koş be.
Viraj dönüşünde Oyma Pınar hala önde.
Koş ulan yakma beni geri kalıyorsun koş ulan hadi.
Bodrum arkasında Saffet şu anda üçüncü at durumunda. Oyma Pınar hamle yaptı ve aradaki farkı açmaya çalışıyor.
Koş ulan. Koş ulan.
Ama arkalardan Bodrum ve Saffet'in de hamle yaptığını görüyorum. Evet, Oymapınar ve Bodrum. Hemen arkasında Saffet. Oymapınar mı Saffet mi?
Koş be!
Oymapınar mı Saffet mi? Evet, son anlar. Oymapınar önde, Saffet arkada. Saffet'in arkadan bir hamlesi var. Potaya doğru Saffet yaklaşıyor.
Koşsana ulan!
Evet, Saffet birinci, Oymapınar ikinci, Bodrum üçüncü.
Koş ulan!
Saffet çoktan potayı geçti. Oymapınar 3 boy gerisinde.
Hepsini tutturdum. <laughs>
Yaktın beni Oyma Pınar.